Çekiyor. Onu da çek ama Atay'ı da çek ki.
İyi akşamlar. Bu akşamki şiirim Yezidi annelere, Süryani annelere, Müslüman annelere, Midyat'ın cennet bahçelerine gelsin. Bütün annelere gelsin şiirim. Evet. Canım benim, canım ana. Sevmekle doyamam sana. Şefkatinle büyütensin. Hakkın ödenmez ki ana. Anasız yaşamak karanlık. Annem aydınlıktır bana. Sevgin bir güne sığmaz ki. Bir ömür borçluyum sana. Peygamber der ki ana ana, cennet ayakları altında. Rızanı almazsam ana, gitmez Rabbimin hoşuna.
Girme önüne. Önüne girme.
Ana yüreği yufkadır. Nidası arş aladadır. Yücenin verdiği haktır. Duası makbuldur ana. Bugün yarın her gün ana, benim için bayram sana. İncitir miyim ben annemi? Allah'tan emirdir bana. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Allah'a emanet olun. Bir dahaki etkinlikte buluşmak dileğiyle. Midyat size emanet. Sizler de Allah'a emanet olun. Ve tekrar şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Mekanları cenneti âlâ olsun inşallah. Allah'a emanet.